Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere on üç Ekim tarihli X Empire oyununda bulunan günün bilmecesinin cevabını vermek istiyorum. Arkadaşlar daha öncesinden kanalımıza abone olmayı ve Telegram kanallarımızı takip etmeyi unutmayın. Tüm linkleri açıklamalarda bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar görevler bölümüne geldiğimizde bende de olmak üzere bazı arkadaşlar da günün bilmecesi yazmıyor arkadaşlar. Ayrıca günlük görev kısmında şöyle bir görev vardı. Bir saniye hemen bulayım onu. Evet, günlük günün O K X kodu şeklinde. Burada O K X'in Dubai'de VARA lisansı aldığı tarihi soruyor sanırım. Burada cevabı arkadaşlar iki bin yirmi dört on on şeklinde. Bunu yazıp ödül alabilirsiniz. Dediğim gibi burada günlük günün bilmecesi gözükmüyor. Fakat bazı arkadaşlar da gözüküyormuş. Biz onun cevabını hemen KoinGem YouTube kanalında paylaştık. Utility arkadaşlar. Şurada yazıyor günün bilmecesi. Onun haricinde YouTube kodları için de arkadaşlar hemen tüm kodlara bakalım. Burada tam liste kodlar yazıyor Telegram grubumuzda. En son dün altmış dördüncü bölüm sorulmuştu. Onun haricinde Dubai ile ilgili cevap da burada. O K X kodu vardı arkadaşlar. O K X'in kuruluş yılı iki bin on yedi. Tüm cevaplar burada arkadaşlar. Size sorulan kod hangisi ise alıp kullanabilirsiniz. Onun haricinde farklı bir kod varsa arkadaşlar ya da bulamadığınız bir kod varsa Telegram kanallarımıza katılın, yardımcı olmaya çalışırız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.